Arkadaşlar.
Çocuk bulundu. Vay be.
Abi bir müsaade edin buraya. Çocuklar bir çekilin oradan. Bir çekilin.
Beyler bir saniye beyler.
Tamam bir dakika. Lütfen şuraya.
Çalışalım çalışalım.
Abi tamam bak siz gençler geçirmeyin. Gençler bir geçin bu tarafa ya.
Abi flash geçin çocuğun cesedi bulundu.
Abi bir geçin ya.
Tamam. Abi.
Abi beyler lütfen burayı boşaltır mısınız? Beyler.
Abi oraya tutun bak. Sivil vatandaşlar çıkarın bu tarafa. Belediye personeli. Bak tamam mı? Çıkarın sivil vatandaşlar, yardımcı olun ekiplere.
Arkadaşlar.
Beyler. Şurayı çağırın ben. Yardım edin. Tamam. Bu belediye arkadaş, dozerci arkadaşlar gelin şöyle bakayım. Dozerci.
Dozer.
Şunu demek istiyorum ya, şeridin içine kimse almıyor.